Geri basalım, yok hiçbir kazanan, müzikten tek düze yaşanacak hazına durduramadı akıl. Neye tapalım, üstüne tükürecek gece sabahın, çünkü alkolü fazla içtiler. Eğlenip öldüler, aşka düştüler. Arandı.
Vay vay vay, sen hanımefendiye bak, dilsizsin he.
Eve bak be. Ya oğlum bizi apar topar getirdin, bir şey de söylemedin. Ne yapacağız biz?
Ders veririz oğlum, ders veririz. Kalk.
Bugün ben değil ben, kimi vurulmuş kan akar her yerinden, kimi kovulmuş sabahtan iş yerinden, bir de bugünden. Sanki sonrası yalan gibi yaşanmış dünlere düşlere bir de Eylül'e isyan, en başta düşenler yüklere tutsak hayat kadınlar.
Siz evim soyulmuş, neden anlamıyorsunuz?
Kodamanlar birhane sokaklar bu gece sabahın üstüne tutsak.
Dağlar bize düz olur yar gelmezse.